Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aykut. Bugün sizlerle bugün sizlere bir duyuru yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu aralar takip ettiğim bazı kanallarda e, şey oluyor. Ne bileyim böyle hashtag Enes'in görevi, hashtag Orkun'a meydan okuyorum. İşte ben de heveslendim, ben de yapmak istedim. E, cidden ben, de, ben neden kafamı kameraya soktum? Tam böyle. Arkadaşlar ben de söylüyorum. Hashtag Aykut'un Aykut'un yapacağı, hashtag Aykut'un yapacağı e, etiketiyle bu YouTube şeyinin şeyinin evet yorumların oraya arkadaşlar hashtag Aykut'un yapacağı, hashtag Aykut'un yapacağı yazarak ne yapmam gerektiğini oraya yazarsanız çok sevinirim. O zaman ben de oradan bakarım ve ben de bir şeyler yaparım. Aynen. Bu bir sonraki duyuruya, o, oyuna, videoya işte görüşmek üzere arkadaşlar. Cidden bu, bunu ciddiye alın ve yoruma ne yapmam ne yapmamı istediğinizi yazın. Ee, ama lütfen Instagram ve Face'ten yazmayın. Cidden. Çünkü Instagram ve Face'ten yazdığınız zaman benim de yani bir özel hayatım var yani. Aslında aynen. Arkadaşlarım var, ailem var. Şimdi onu yazarsanız biraz mantıksız olur be. Bence. Bence. Çünkü nasıl olsa koca, bayağı iyi bir YouTuber değilim daha. Daha gelişeceğim inşallah. O yüzden arkadaşlar Aykut'un yapacağı, hashtag Aykut'un yapacağı diyerek benim yapmamı istediğiniz şey yazarsanız çok sevinirim. Ama YouTube'daki yorumlara, tamam mı? Bir dahaki e, duyuruda, oyunda bunu ikinci kez söylüyorum. Neyse. Görüşmek üzere. Bay bay.